Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Kayseri Doruklu'dan selamlar, saygılar. Evet, e, daha önce yayınlamış olduğum YouTube kanalında on ikinci ay iki bin yirmi bir'de dikmiş olduğumuz Chandler ve Fernette aş-, e, cevizlerimiz. Şu anda budamasını gerçekleştiriyorum. E, tamamen bakım ve budama işleri, e, aşı işleri, e, arada bir aşı işi de var burada, çıkıyor bazen. Toplam bahçemiz yüz dönüm. Karşı tarafta da var. E, göstereyim. Toplam yüz tane, yüz dönüm bahçemiz. E, burası bir yıllık. Dediğim gibi on ikinci ayda diktik. Tamamen bakımını, budamasını ben kendim üstlendim. Kendim yapıyorum. Kayseri Doruklu, rakım bin iki yüz elli. Gece yağmur yağdı. Güneş az da olsa tepede var. Evet dostlar. Evet, karşı tarafta da var. Toplam yüz dönüm. Bu üst tarafı e, ekskavatörle açtık. Birebir yaptık. Arka tarafta da, aşağı tarafta da, aşağıda çıtalı olan yeri de belki görüyorsunuzdur. Orası da iki yıllık. Orada boyama işleri devam ediliyor. Orayı da budayacağız. Orayı da çekerim. Kayseri Doruklu'dan sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun.